Geçeyim şöyle.
Yok yok, gel gel.
Cümleten selamünaleyküm.
Gel gel şuraya gel gel.
Ali abi bugün Bozüyük'ün en üretici, en iyi üreticisi Ali Emir abinin yanındayız.
Gel gel böyle kamerası düzgün olmaz.
Aynı zamanda Bozüyük Güvercin Severler Dernek Başkanlığı yapan abimiz.
Dur bak.
Ali abi seni bir tanıyabilir miyiz? Böyle bir kendini tanıt abim.
Abicim ben emekliyim. Kuşçuyum. Avcıyım.
Aynı zamanda da avcısın değil mi abim benim?
O kadar.
O kadar yani iyi de bir seyitsin duyduğum kadarıyla.
He, o kadar. <laughs> Ya daha nasıl olur?
İyi oyun kuşların da varmış.
Abi biz ancak uçururken not veriyoruz, tamam mı?
Uçururken not veriyorsunuz.
He, yani öyle kanadından kuyruğundan anlamayız. Uçuruz. Oynuyorsa iyidir.
Oynamıyorsa iyi değildir.
Oynamıyorsa iyi değildir.
Balık tavada, kuş havada belli olur diyor.
He, aynen öyle balık.
Bozüyük'ün hızlı mezarcısı Semih abim de burada. Kuş nasıl belli olurmuş abim?
Balık tavada, kuş havada belli olur arkadaşlar. Uçurmadan hiçbir şey belli olmaz.
Doğru söylüyorsun. Aynı zamanda Davut abim de burada.
Abi vallahi maşallah adamda her çeşit kuş var abi ya.
Şimdi dolaşacağız kümesleri abi. Allah nasip ederse. E, bayağı da kuş sahiplendik Ali abiden. Daha önce de almıştık. E, çıkan yavrulardan da alacağız. Ali abi bu baş kümesten bir başlayalım. Olur mu abi? Bu baş kümesten bir başlayalım.
Gel abi.
İnsanlar senin ne beslediğini, ne ürettiğini de bir görsünler abi.
Abi burada ala grubumuz var.
Ala grubu var değil mi abi? Bir de çift tepe mavi alalar.
İki takım, iki takım, iki takım portakalla bir takım arabamız var.
Sırayla göstereyim böyle. Maşallah adam her renkten, her çeşitten ala grubunu yapmış. Böyle takım takım göstereyim ben size arkadaşlar. Adam gerçekten öğretmiş. Bu Nodi alalar nelerden düşme abi?
Abi onların ana baba nohudi ala. Şimdi tepeli portakal alalarımız var.
Nodi ala değil mi?
Bunları daha çok üretmeye çalışıyoruz. Tepeli ala az olduğu için piyasada.
Tepeli ala değil mi? Onları üretiyorsunuz değil mi abi? Bu Araplar neyin nesi Ali abi?
Abi onlar Musul Arap.
Musul değil mi?
Evet.
Erkeği Musul ama dişisi Musul değil.
Dişisi yeni eşledik abi onu.
Ha, yine işte
İlk şey no. Daha iri yapmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
daha iri jumbo. Burada portakallar var. Orijinal Arap kuşları. Ali abi de çeşit bol. Yani bir kostüm bakan bir abi için aranan bütün kuşlar mevcut. Bir üst kümeslere doğru bir yol alalım Ali abi. Burayı gördük. Izgaralama sistemi falan çok farklı Ali abinin. Yani hep çifte çift yavru büyütüyor maşallah. Allah daha çok versin diyelim abi. Evin her tarafı, bahçenin her tarafı kümes maşallah.
Metin abi.
Efendim abi.
Şöyle bir, bir Araplarla da çekebilirsin abi.
Bak Davut abi de güzel Araplar aldı. Böyle büyütür.
Gömlekle de uydular ha, siyah beyaz bak.
Vallahi gömleğe de uydu.
<laughs>
Pantolon siyah, ayakkabı siyah, gömlek beyaz. Kuşlar da Arap olunca tam Beşiktaş yaptın Davut abi.
Hayırlı olsun Davut abi, ne diyeyim sana?
Hayırlı olsun abi.
Teşekkür ettim Ali abi beni sahiplendirdiğin için.
Duydunuz abi. Yavaş yavaş merdivenleri yukarı çıkalım.
Ali abim aynı zamanda da iyi bir avcı olduğu için iyi de bir avcı köpeği var. Cinsi ne abi bunların?
Puanter abi.
Bu anter değil mi?
Hem kuşları bekler hem.
Maşallah. Ali abi bu portakallar oyun kuşu mu?
Abi onlar oyun kuşu. Onlar o Kerkük portakal mı diyorsunuz? Irak portakal mı diyorsunuz?
Irak portakalda öyle kanal şeyde cırcır olmaz kanatlarında kuyruklarında, o yüzden sürdüm.
O bozuk abi.
Bozuk değil mi?
Ama çok güzel güzel oynar yavruları.
Çok güzel. Çift tepe Arapları, bir de titrek Arap var. Erkeğe de titrek maşallah. Ali abi bunların yavrularından yok mu hiç?
Abi onları yeni eşleştirdik. Daha ilk kızma onlar.
Yeni eş değil mi?
Hatta dişinin gözleri bak o kadar iyi değil ama o kadar bulabildik. Öyle söyleyeyim.
Öyle mi? E bunlardan ilk yavrulardan sahiplenebilir miyiz?
Tabii abi.
Bu titrek, özellikle titrek Arap erkekten. Abiler bu Kafkasları aldık. Allah nasip ederse bir hafta on güne tam hazır olacaklar. Maşallah Ali abi de Kafkas serisi de full kara kuyruklar. Böyle göstereyim. Bu ballı yavrular da sekizi dokuzu oynarlarmış. Bilginiz olsun abiler. Bu ilk yavruları bize verecek ama yeme düştükten sonra bayağı bir kuş aldık ama bunları özel olarak vermiyordu ama rica ettik, öyle aldık. Sahiplenmek isteyen de varsa Ali abi bunların bir büyük kardeşlerini uçuruyor. Ee, İnşallah on beş yirmi güne de onların bir videosunu çekeceğiz. Ee, iyi paralarla gelmeniz lazım bu ballı yavrular için, bilginiz olsun. Bir de limon, limonları var. Limonları da dörtlü beşli oynarmış ama nizami. Hiç kaçırmadan, hata yapmadan çok da kafalıymış kuşlar, bilginiz olsun. Benden söylemesi. Ali abi bu Arap diğer Arap'ın eşiydi değil mi?
Abi öbür dişiye eş bulamadık. O dişi var ya bak.
Hı hı.
O musul dişi bu, bu ya.
Hı hı.
Bu dişiye eş bulamadık, onu yaptık mecburen. Bu kanı girdik.
Onu yaptın değil mi? Maşallah o da güzelmiş Ali abi.
Yumurtaları var. Bakacağız abi yavrulara ya. Nasıl gidiyor.
İnşallah. İnşallah abim benim. Kafkaslar ayrı bir güzel, bilginiz olsun abiler. Bunlardan sahipleneceğiz inşallah.
Onların paçaları kesik abi. Onlar paçadan yürüyemiyorlar. Tamam mı?
Talep, talep edilirse bu Kafkaslardan sahiplendirebiliriz abiler. Bilginiz olsun. Bu yavruları sahiplendik. Bir on beş gün daha zamanları var. Daha yavru. Tam böyle ekeliğe yakın alacağız bunları Allah nasip ederse. Bir sonraki kümese gidelim. Abiler, e, Ali abi neden kümesleri de temizlemiyorsun sorduğumda ise sürekli temizlediğimde